Ha kuzum. Neyin var? Ha kuzum. Hoş geldiniz. Tamam. Geliyorum. Gel. Gel annem. Gel. Gel abim. Gel, kavga yok ama ha. Yok. Kavga etmeyin, tamam mı? Canlarım benim. Şşş, gel gel buraya gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Şşş, kavga yok, gel. Gel. Gel pis pis pis, gel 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 gel. Gel. Dur. Dur kızım dur. Tamam acıktınız tamam. Tamam acıktınız acıktınız acıktınız. O ses nereden geliyor? Gel pis, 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 pis. Gel. Al al al. Gel. Gel. Gel kuzum al al ye. Hadi. Dur bakalım dur kuzum. Kapatalım bunu. Al hadi. Hadi al bakalım. Gel gel kuzum gel. Gel gel gel. Gel annem gel. Annem. Gel annem gel, seviyorum seni gel. Gel hadi gel gel. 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 Hı. Gel annem. Hadi gel annem annem al. Al annem al. Al annem. Al annem al. Al annem. Ye kuzum hadi. Hadi ye. Ye kuzum hadi. Gel abi. Gel. Al bakalım. Al, al bakalım. Hadi ye. Ye annem hadi. Hadi annem ye. Hadi. Al kuzum. Al abi al.
Hadi karamel. Ye annem. Tamam, seviyorum seni, gel. Gel, seviyorum seni, gel. Gel. Hadi seviyorum seni. Hadi. Hadi ye bakalım. Hadi ye annem. Hadi ye. Al bakalım abi.